Merhaba arkadaşlar, Hayatın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle elma sirkesinin yapılışını paylaşacağım. Öncelikle elmalarımızı tertemiz yıkayalım. Çürük yerlerini ve iç çekirdeklerini çıkaralım. dörde küçük parçalara ya da beşe bölebiliriz. Tertemiz bir kavanoza elmalarımızı koyuyoruz. üç tane kesme şeker, yedi sekiz tane nohut ve varsa elinizde sirke ananız. Birazcık sirke anası koyalım. Yoksa sirke anası olmasa da olur. Benim bir önceki sirkemden hemen ana oluşmuştu. Onu koydum. Varsa elinizde kendi yapımı sirkenizden de birazcık koyabilirsiniz. Yoksa hazır sirke de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bir tutam tuz, yaklaşık bir çay kadarı, kaşığı kadar, fazla değil. Ve üzerini kapatacak şekilde temiz içme suyu ekliyoruz. Şayet kanalıma abone olmadıysanız abone olup beni takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Evet, elmalar havaya kalkabilir, hiç merak etmeyin. Yani dört beş parmak kalsın, ağzına kadar doldurmayalım suyu. Sirkemizde dikkat edeceğimiz tek nokta, kesinlikle metal değdirmeyelim. Günlük bu şekilde aşağıya kadar tabii ki tahta kaşıkla karıştıracağız. Bugün fazla karıştırmadım, daha yeni koydum çünkü. Tertemiz bir tülbentle ve lastikle ağzını kapatacağız ve karanlık bir köşede bekletiyoruz. İki günde, üç günde bir karıştıralım. Daha sonra yapım aşamalarını tekrar öbür videomda sizinle paylaşacağım. Hoşça kalın.